İslam açık bir dindir. Uygulamaları su üzerine yazılmaz. Öyle uydurmak istediğin zaman mağarada Peygamber aleyhisselam Ebu Bekir'e söylemiş. Ne söylemiş? Sen bilemezsin. Kim bilmiş? Biri bilmiş. O kim? Onu da bilemezsin. Böyle bir İslam yok. Bu sadece Allah ve peygamberi arasındaki ilişkidir. Peygamberden aleyhissalatu vesselam ashabına açık, net, okunur, duyulur, ellenir şeyler iletilmiştir. Çünkü ashab-ı kiram örnek olması zorunlu nesildir. Kıyamete kadar İslam'ın gözle görünür şeklinin olması lazım. Nesillerin Medine'de namaz kılarken Ebu Bekir'i görüyor olması lazımdı. Cihad eden Halid'i gören nesiller şarttı. Şimdi duyuyorum, görüyorum gibi hissediyorum kendimi. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Huzeyfe'ye gizli şeyler söylemişti. Kaç tane sahabi var? Kulağına bir şeyler söyledi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Diğer sahabiler bilmiyorlar. Evet öyle. Şuabul İman'da Beyhaki'nin imanın ve İslam'ın pratiğini saydığı binlerce hadisin içinde bunlardan biri var mı? Öyle hanımıyla da özel aile hayatı yaşadı sallallahu aleyhi ve sellem. Onları da kalkıp gece şöyle yaptık böyle konuştuk diyecek halleri yok herhalde. Müslümanlıkla ilgili, İslam'ın fizik olarak elle tutulur, gözle görülür, Allah'ım böyle istiyorum, bunu böyle şekillendirin dediği konularda gizlisi saklısı yoktur İslam'ın. Kalpten kalbe akmaz İslam. Pratikten pratiğe akar. Kur'an'ın okunmayan ama ruhtan ruha geçen ayetleri var mı? yüz on dört sure ama yedi tane de ilave sure var. Onları belli bir makama ulaştın mı Allah Teala kalbine akıtıyor. Var mı böyle bir şey? Hayır. Hafızların Eûzü billahi mineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim deyip okumaya başladıkları şeydir Kur'an.
Namazın bir seccadede kılınan şekli, bir de Kabe'yi tavaf ederken dönüyorsun, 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 birden fırıldak gibi bir çıkıyorsun göklere kadar, bir de orada iki yüz elli rekat kılıp geri geliyorsun on saniye içinde. Böylesi yok İslam'ın. Böyle bir şey yok. Uçmak yok İslam'da. Neden uçmak yok? Çünkü ashab-ı kiramın yaptığı kadardır İslam. Ondan ötesi zincirin atlanarak Resulullah'a ulaşılması anlamına geliyor. Basamak atlama. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme mesela yüz sene sonra rüyada görüp bana böyle dedi, evlenme dedi, ben de evlenmedim. Yahu on binlerce sahabisine niye bekar kalıyorsun dedi. Bana özel uygulama. Bu zenginlerin ve forsluların özel işlem gördüğü bir dünyanın hastalığını kapmış olduktan sonraki anlayıştır. Ashab-ı kiram Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin getirdiği İslam'ın pratiğidir. Allah onlardan razı olsun. Namazı, teheccüdü, cihadı, infakı, aşkı, sevgiyi, samimiyeti, vefayı, işledikleri günahlardan dolayı eziyet çekmeyi, kırbaçlanmayı, kollarının kesilmesini, kafalarının vurulmasını, recmedilmelerini, Medine'de konuşmama cezasıyla cezalandırılmalar vesaire her türlü pratik üzerlerinde yapılmış bir nesildirler. Kaldırdığın zaman onları papazların istedikleri şekli verdikleri Hristiyanlık gibi, birilerinin de İslam'ı istedikleri gibi şekillendirebildikleri bir din ortaya çıkar. Ömer sağken bu olmaz. Ali sağken olmaz bu. Ali ruhu, Ömer ruhu yaşatıldıkça da dünyada biiznillah gerçekleşmeyecektir bu.